Mehmet Tezkan. Tam kapanmadık ki kademeli açılalım. Aracının muayenesi mi bitti? Git yaptır serbest. İstersen evini taşı. Nakliye serbest. Tam kapanma dedikleri bu. Tartışma şimdiden başladı. Bayram sonrası kontrollü, kademeli açılmaya mı geçilecek? Turizm sezonu başladı diye bütün yasaklar kaldırılacak mı? Tam açılma mı olacak? Adına ne derler bilmem ama karar ne olursa olsun yine Türk usulü olacağı kesin. Ne demek bu? Tam kapanma dedikleri de Türk usulü. Çünkü tam kapanma değil kelimenin tam anlamıyla tam kapanma aldatmacası. Neden mi? İstanbul'da sokağa çıkan, metroya, otobüse binmeye çalışan, arabasıyla trafiğe çıkan herkesin ağzından aynı söz çıkıyor. Bu ne biçim kapanma? Metrobüs sabah ve akşam saatlerinde neredeyse eskisi gibi. Caddelerde araçlar vızır vızır. Tam kapanma günlerinde trafik tıkanıyor değil mi? Daha nasıl anlatayım? Yayalardan bahsetmiyorum bile. Elinde izin kağıdı olan, olmayan, eline bir poşet alıp markete gidiyorum numarası yapan, yapmayan herkes sokakta. Ama adı tam kapanma. Kapanmadan muaf olan kişi ve şirketler listesine baktım, oku oku bitmiyor. kırk üç madde. Üretim ve imalat tesisleri açık. Fabrikalar açık. İnşaatlar devam ediyor. Taşımacılık serbest. Nakliye serbest. Kamu zaten iş başında. Geriye ne kaldı diyeceksiniz? Esnaf, gündelikçiler, seyyar satıcılar. Garibanlar. Aracının muayenesi mi bitti? Git yaptır serbest. İstersen evini taşı. Nakliye serbest. Tam kapanma dedikleri bu. Gelin biz buna tam kapanma demeyelim. Kısmi kapanma, kademeli kapanma diyelim. Bu kademeli kapanma ise kademeli açılım nasıl olacak? Tam açılmanın bir tık altında olacak. Nasıl yani? A V M'ler açılacak herhalde. Onlar açılınca elektronik eşyadan beyaz eşyaya, ayakkabıdan giysiye, hırdavattan elektrik malzemesi satan bütün dükkanlar açılacaktır. Kuaförler, berberlerle pandeminin bütün çilesini çeken lokantalar bir süre daha kapalı tutulacaktır. Kademeli açıyoruz, kontrolü bırakmıyoruz demek için. Sokağa çıkma yasağı gece yirmi bir veya yirmi ikiye alınır. Bir süre daha içki satışı dahil hafta sonu yasakları sürer. Bu arada yeri gelmişken belirteyim. on dokuz Mayıs bayramını da pas geçmek için tam kapanmayı yirmi Mayıs sabahına kadar uzatabilirler. Bir on günde böyle idare ederiz. bir Haziran'da onları da açarlar. Geçen yılın yaz aylarında döneriz. Hatırlayın, geçen yıl yaza tam açılmayla girdik ama bedeli ağır oldu. Ağustos ayına gelmeden vaka sayıları patladı. Sağlık Bakanı turizm zarar görmesin diye vaka sayılarını gizledi. Büyük salgını sadece halktan değil, bilim kurulundan da gizleyerek suç işledi. Halkın sağlığıyla oynadı. Dilerim bir gün birileri çıkıp bunun hesabını soracaktır. Sormalıdır.
Korkarım bu yılda benzeri olacak. Geçen yıl havalar ısınınca bu iş bitti. Virüs mirüs sonbahara kalmaz kaybolur gider düşüncesiyle koyverdik. Tecrübesizdik. Sinsi virüsün ne kadar akıllı, ne kadar atak, ne kadar hızlı, ne kadar acımasız olduğunu artık öğrendik. Öğrendik de ne oldu diyeceksiniz. bir Mart'ta günlük vaka sayısı dokuz on bin düzeyindeyken tam açılmaya gidip vaka sayısını patlatmadık mı? altmış bine çıkarmadık mı? Evet ama o açılım başkaydı. O açılım siyasiydi. Virüsün seyriyle, ekonomiyle ilişkisi yoktu. İktidar partisi lebalep kongreler yapabilmek için yasakları kaldırdı. bir Mart açılımının sebebi buydu. Tam kapanmadığımız, kısmen kapandığımız için bir tık ötesi tam açılmadır. Zaten iktidarın başka çaresi de yok. Şu anda turistlere yasak kapsamında değil, deniz kenarlarında sere serpe yatıyorlar. Ülkeye girişte test soran da yok. Yeter ki gelsinler, yeter ki dolar getirsinler. Rezervler boş olunca haliyle izlenen politikada bu oluyor. Bunun adı ne olursan ol, hasta olsan da gel, yeter ki dolarla gel politikasıdır. Hocalar boşuna nefes tüketiyor. Tam açılma olursa durum felaket olur. Açılma altı sekiz hafta içinde kademeli, kontrollü olmalı. Acele etmemeli diye. Türkiye kapanmada geç kaldı. Şubat'ta, Mart'ta kapanmaya gideceğime Nisan'a, Mayıs'a sarkıttı. Artık hızla açılmak zorunda. Gerçi Şubat'ta, Mart'ta kapansaydık yine sonuç değişmeyebilirdi. Çünkü elde yeterli aşı yok. Sağa sola aşı dileniyoruz. Çin'den umut yok. Rusya'dan geleceği söylenen Sputnik V aşısının akıbetini Allah bilir. altı ay içinde gelecek ama ne zaman gelecek? Gelse bile kontrol süre, birinci doz süre, ikinci doz süre. İki ay demektir. Zaten Sağlık Bakanı aşıda iki ay sıkıntılı dönem var diyerek itiraf etmişti. Saray karşı çıkınca ağız değiştirdi. Kabul etmiyorlar ama şu anda aşı bulmak kolay değil. Bulunsa da ihtiyaca cevap vermez. Salgının hızını kesmeye bile yetmez. Kademeli açılıma gitseniz bile aşı olmadan olmaz. doksan milyonun yani beş milyon Suriyeli, iki milyon Afgan, Iraklı, Somalili, Afrikalı gayri resmi vatandaşımız var. Onları da sayalım. yüzde altmışı, yüzde yetmişi aşılanmadan bu iş bitmez. Rahat nefes alınmaz. iki kere iki dört.